Yani bizim binlerce hadisi okuyup anlamamız, ezberlememiz, ona göre yaşantımızı idame ettirme şansımız olmayabilir. İşte bize gösterilen bu dört hadisi şerife bakacağız. Temim-i Dari'den rivayet ediliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Eddinün nasiha. Din nasihattir. Sahabe-i kiram soruyor, ya Resulallah, din nasihattir demek ne demek? Kime karşı nasihat? Kim için? Resulullah şöyle cevap veriyor. Lillahi ve li rasulihi ve li kitabihi ve li eymetil müminine ve ammetihim. Müslüman dediğin kişi Allah'a karşı, Allah'ın gönderdiği kitaplara, peygamberlere karşı, Müslümanların amirlerine, yöneticilerine, idarecilerine karşı ve bütün Müslümanlara karşı samimiyim demektir. Ne demekmiş? Ben Müslümanım demek, ben müminim demek eşittir samimiyim demektir. Yani bu hadisi şerife göre şunu söyleyebiliriz. Samimiyeti olmayan bir kişinin dininden bahsedebilir miyiz biz? Belki görüntü itibariyle Müslümandır, Müslüman gibi yaşıyor, namaz da kılabilir, bütün ibadet taatlerini yapabiliyor, mücadele edebilir. Ama bu adamın samimiyeti yoksa bir yerde bir eksiklik var demektir. Bugün zaten toplum olarak en büyük problemimiz, en büyük sıkıntımızlardan bir tanesi nedir? Etrafımızda dost diyebileceğimiz insanların çok az olması, hatta ve hatta hiç olmamasıdır. Niye? Müslümanım demek samimi demekti hani. Dost kimden olur? Samimi insandan olur. Adam samimi değilse, her gün sana yamuk yapıyorsa, bir konuştuğu diğerini tutmuyorsa, yalan söylüyorsa, ticaretinde insanları kandırıyorsa, gıybeti, iftirası, haramı, şuyu buyu varsa, bu adam nasıl samimi ve soracağımız soru, bu adam nasıl Müslüman? Din nasihatse bu adam dinin hiçbir tarafından geçmiyor, kenarından. Bizim müminlere karşı bir sorumluluğumuz var, görevimiz var. Cenab-ı Hak yarın ahirette bizi birbirimizden soracak. Rabbimiz bilmiyor mu bizi? Amel defterimizde yazmıyor mu her şey? Bugünkü anlayacağımız tabir ile yaptığımız bütün hareketler kameralarla kayıt altına alınıyor. Ama Cenab-ı Hak bütün bu amel defterine, kayıtlara, her şeye rağmen Acaba toplum bu kişiyi nasıl tanıyor? Bunu soracak. Hani devlet bir sınav yapar. Mülakattır. Yazılı sınavı kazanırsın. Bakarsın bu adam yazılıdan yüksek almış, fullemiş. İlim, bilgi var adamda, her şeyiyle dört dörtlük. Sonra devlet ne diyor? Gel kardeşim seni bir de mülakat yapacağım diyor. Ama kardeşim sen benim bilgime güvenmiyor mu? Bilgiden sınav yaptın bak kazandım. Ama yeterli görmüyor onu. Neden? Mülakat yapıyor. Mülakat yaptıktan sonra o mülakatı açıklamadan o kişinin hakkında bir istihbarat yapıyor. Çevresi bu insanı nasıl tanır bilir. Devlette bu adam kritik bir göreve gelecek. Tamam, ilmiyle, bilgisiyle, her şeyiyle dört dörtlük olabilir. Ama peki komşularıyla nasıl, vatan millet sevgisi, bayrak sevgisi, örfüne, adetine, geleneğine bağlılığı, bütün bunları bir kontrol eder, gözden geçirir, bir süzgeçten geçirir. Sonra uygun görürse o kişiye o makamı verir. Bu adam bilgili diye direkt o makamı o kişiye oturtturmaz. Bunun gibi kıyaslayabiliriz Allahu alem. Cenab-ı Hak bütün bilgilerimiz, her şeyimiz, Rabbimiz bildiği halde bizi müminlere soracak. Bir arşiv araştırması yapacak bugünkü tabirle anlayacağımız dille. Rabbimiz soracak, nasıl bilirsiniz? Tamam ben gördüm diyor Cenab-ı Hak, ibadete geldi, camiye geldi, kullarıyla ilişkisini biliyorum ama siz ne diyorsunuz? Sizin fikriniz ne? Biz ne diyeceğiz yarın kıyamette? يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ. Cenab-ı Hak o sahneyi tarif ederken herkes öyle bir kendi derdine düşecek ki anne baba evladından, evlat annesinden babasından kaçacak. Böyle bir anı yaşayacağız. Bugün birisi vefat edip önümüze getirildiğinde biz usulen şunu söylüyoruz. Nasıl bilirsiniz? Oo, iyi bilirdik hocam. Hayatım boyunca bugüne kadar kaç tane cenazeye katıldıysam elli, yüz, iki yüz hatırlamıyorum. Bir tane kötü adam çıkmadı. Herkes iyi ama şu an sorsak, bize de sorulsa, birbirimize sorsak, çevrende dostun var mı? Bir, iki ya da üç. Gerisinde bir problem, hata var. Kendime dost edinemiyorum. E öldükten sonra ne değişti kardeşim? Bu adam hakkında iyi şehadette bulunuyorsun ya. Ya hocam mahcup olmaz. Yani evlatları var, çoluğu var, çocuğu var. Utandırmayalım diye biz dünyadaki şahitliğimizi iyi olarak yapıyoruz.
Mahcup olmasınlar diye. Ama yarın ahirette en ufak bir alacağın varsa onun peşine düşeceksin. Öyle orada unuttum yok. Günahın var, hatan var. Komşularının, akrabalarının, arkadaşlarının senden alacağı var. Diyar diyar kaçacaksın nereye saklanabilirim diye. Beni bulur, benden alacağını tahsil etmek için mücadele eder diye. Dünyada da öyle değil mi? Topluma, millete borcu olan insanlar topuklayıp olabildiğince izini, her şeylerini sildirmeye, yok etmeye çalışıyorlar. Kıyamet günü de bu benzer sahneleri yaşayacağız. İşte o sahnede Cenab-ı Hak bizi müminlere soracak. Bizi birbirimize soracak. Nasıl bilirsiniz kulum? Eğer insanlar derse ki, Ya Rabbi hatasız kul olmaz. Her kulunun bir hatası, bir günahı var. Komşum namazlarında biraz zayıftı. Ama Ya Rabbi sen onu affet. Ya Rabbi komşumun bana hakkı geçmişti. Benim ona hakkım geçmişti. Sen affet Ya Rabbi dersen Cenab-ı Hak o müminlerin şahitliklerine itibar edecek. Diyecek ki bu adam yazılıdan tabiri caizse biraz düşük aldı ama vatandaş bunu iyi biliyor. Bu adamın hani mülakatla kıyasladık ya, devlet sevgisi, vatan sevgisi, millet sevgisi yerinde. Değerlerine, geleneklerine, kültürlerine bağlı. Buna bu makam teslim edilir kanaati oluşturan kişiye makam verdiği gibi Cenab-ı Hak da o kulunun hüsnü şehadetine itibar edecek ve onu bağışlayacağını Resulullah bizlere haber veriyor. Bir mümin şöyle düşünmemeli. Hatta ve hatta bir müminin kalbinde şöyle bir duygu, düşünce olmalı tam aksine. Hazreti Ebu Bekir için anlatılır. Ya Rabbi bedenimi, vücudumu öyle büyüt, öyle büyüt ki diyor. Cehenneme diyor girecek hiçbir mümin kalmasın, kimseye yer kalmayacak kadar benim bedenimi orada büyüt ya Rabbi. Böyle dua ediyor. Bugün bizler bir sorulsa içinizden sadece bir kişi cennete girecek, kimseyi almayacağız deseler, bugün bizim tavrımız, hareketimiz ne olur? O kişi ben olayım, diğerleri nereye gidiyorsa gitsin. Geldiğimiz, ne kadar değerimizi kaybettiğimizin bir farkına varabiliyor muyuz, anlayabiliyor muyuz? Bütün yaşantımız, hayatımız bunu gösteriyor. Biri çıkıp da şunu diyemez, hayır hocam ben öyle düşünmüyorum. Ya kardeşim, uygun fiyata bir şeyler dağıtılıyor diye insanlar birbirini eziyor. Kimse demiyor ki benim kardeşim daha fazla ihtiyaç sahibi, o alsın demiyor.
Bana ne düşer, ben de koparırım diye bir hücum, bir ezme peşinde insanlar. Allah muhafaza bir deprem olsa kapıdan çıkarken kardeşim çıksın diye kimse bakmaz, ben hayatımı kurtarayım diye insanları ezerek onların üzerinden geçmeye çalışır. Bu bizim aslında ahiretteki halimizin bir göstergesidir. Oradaki durumumuzu anlatır bize. İşin vehametini anlatır. İşte onun için mümin samimidir. Kime karşı samimi olacak? Allah'a karşı. Allah'a karşı samimiyet nasıl olur? Tek bir kelimeyle bunu ifade edecek olursak, Cenab-ı Hakk'ın emrettiklerine harfiyen uyuyor, nehyettiklerinden kaçınıyor ve hususiyle nafile ibadetlerinde, farzlarda değil, nafilelerde şu düşünceye sahip: Ya Rabbi, sen bil, bu bana yeter. Bunu diyebiliyorsak samimiyiz demektir. Cenab-ı Hakk'a karşı samimiyet böyle olur. Bir ibadet yaptın, bunun karşılığında bir iyilik yaptın, bir sadaka verdin, hayır hasenat her ne işlediysen Ya Rabbi sen bil, bu benim için yeterlidir diyebiliyorsa bir Müslüman, bu Allah'a karşı samimi demektir. Peki gelelim bugünkü Müslümanların haline, durumumuza bir bakalım. Bizim çok değer verdiğimiz, Müslümanların merkezi konumu olarak değerlendirebileceğimiz Kabe-i Muazzama'nın etrafına bir bakın. Hacca, umreye giden kardeşlerimize bir bakın. Durum vaziyeti ne? Neyi gösteriyor? Bir hac ibadeti yapıyorsun, bir umre ibadeti yapıyorsun. Bütün dünya alem öğreniyor, duyuyor. Bir resim beşinci tavafımı yapıyorum. Bir resim onuncu umremi yapıyorum. Bu ibadet kim için oldu? Böyle hacılarımızla karşılaştığımızda hacca umreye giden kardeşlerimiz bilir. İlk tanışma esnasında iki üç defa giden birisi farklıdır. Direkt böyle ayırt edilir. İlk giden acemidir, böyle acemi asker gibi ne yapacağını bilemez. Ama tecrübeli olan kişi böyle bir şöyle omuzlar bir geridedir. Onu direkt fark edersin. Hepsi için demiyorum tabii bunu. Ve şunu sorar. Hacı abi kaçıncı defa umreye gidiyorsun? Benim ilk. Ya bu yaşına kadar niye gitmedin sen? Sen beşinci. Oo, sen fena değilmiş. Ama benim onuncu. Böyle bir gurur var. Bunlara şahit olduk maalesef. En akıllı olması gereken Müslümanların ağzından çıkıyor bu.
Şimdi bu ibadeti yaptığımızda hepimiz toplansak bir kişiye desek ki kardeşim biz bugün cuma vaazı dinledik. Şöyle şöyle vaazlar, sohbetler anlatıldı, şunları öğrendik. Bugün şöyle şöyle ibadetleri yaptık diye bir insana anlatsak, geçtim insanı bir makam sahibine, mevki sahibine, Vali Bey'in karşısına çıktık, camiyi inlettik biz bugün desek, bize ne diyecek? Tamam Konya'nın yarısını size verdim mi diyecek. Yapabileceği hiçbir şey yok, Allah kabul etsin der. İbadetlerimizi anlattığımızda, insanlara gösterdiğimizde karşılığında bize verebilecekleri bir şey yoksa niçin anlatıyoruz? Hocam insanlar desin, kalbimiz, gönlümüz huzur bulsun ise bu Allah'a karşı samimiyetimizi sorgular. Yani yaptığımız nafile ibadetlerimizi olabildiğince gizli yapacağız. Ama gerçek anlamda bir müminin kalbinde şu var. Örnek olmak istiyor topluma. Yaşadığı topluma örneklik teşkil etmek istiyor. İnsanlar beni görsün. Ya desinler ki işte bak bir mümin var, sabah namazından sonra camiden hemen çıkmıyor. Zikir yapıyor, Kur'an okuyor. Güneş doğduktan kırk beş dakika sonra işrak namazı kılıyor, duha namazı kılıyor, sonra evine gidiyor. Bunu eğer seni birileri örnek alıp insanlara güzel bir örnek olacaksa bunu insanların gözünün önünde yapabilirsin. İyi örnek olmak adına. Ama burada kalbe sahip çıkmak çok zordur. Kalbine sahip çıkacaksın. Dervişin bir tanesi gece kalkmış saat ikide buz gibi havada gitmiş camiye, ön safa yakın bir yerde durmuş teheccüd namazı kılıyor. Kendinden geçmiş böyle galeyana gelmiş. Kur'an okuyor, namaz kılıyor, ibadet yapıyor. O esnada kapı gıcırtar. Böyle eski kapılar vardı, açarken gacır gacır ses çıkarır ya. Kapı gıcırtısını duyunca derviş kendinden geçiyor. Ya şöyle normal boynu bükük diyor, daha dik duruyor, böyle ibadetine asılıyor falan. Ya diyor, tek ben değilmişim, benim gibi dervişler de varmış. Şunlara bir göstereyim diyor, dervişlik nasıl yapılırmış. Bir havalara giriyor böyle. Artık kaç saat ibadet ettiyse sonra arkaya bir dönüyor, gelen giden yok. Kimmiş bu diye ayağa bir kalkıyor. Kedi dervişi görünce kaçıyor. Eyvah eyvah diyor, boşuna kürek çektik. Her şey gitti boşuna diyor. İbadeti diyor biz kapı gıcırtısı için yapmış olduk. Allah için yapmadık diyor, hatasını anlıyor orada.
Müslüman aynaya bakacak. Ben bu ibadeti kim için yapıyorum? İnsanlar beni gördüğünde çok güzel namaz kılıyor deseler, çok güzel nafile ibadetler yapıyor, her sene umreye gidiyor deseler, bana bunun kazandıracağı ne? Nefsimin hoşuna gitmekten başka bir şey değil. Bundan sonra vazgeçtim kardeşim. Ben yaptığım nafile ibadetler, altını çiziyorum. Cuma günü camiye gitmenin bir gösterişi olmaz. Değil mi? Birisi televizyonda öyle diyordu. Benim babamı cuma namazı kılmıyor zannediyorlar. Ama gösteriş olmasın diye her gün evde cuma namazı kılıyor diyor. İşte anlayın gerisini. Yani farz ibadette de gösteriş olmaz. Onu yapacaksın, geleceksin. Cenab-ı Hak zekatı verin emretmiş. Bu Allah'ın emri. İnsanlar senin malını, mülkünü biliyor. Onda başkalarının görmesi, örnek olmanın bir şeyi yok. Sadaka gizli olacak. Sadaka dediğimiz nedir? Bizim toplumumuzda böyle çok samimi derim ben onlara. Samimi Müslümanlar vardır. Bir gün baktım Hacı abi elinin birini arkasına atmış, bir eliyle paranın içinden para ayıklamaya çalışıyor. Dedim sen ne yapıyorsun Hacı abi? Diğer elinle tutsana paranın bir ucunu. Yok hocam olmaz dedi. Niye olmasın? Siz değil misiniz dedi kürsüde anlatan. Verdiğini sol elinle verdiğini sağ elin, sağ elinle verdiğini sol elin görmeyecek diyen siz değil misiniz? Bu kadar hassas davranıyor. Elinden bile gizliyor. Bu o manada değil ki. Verdiğini gizli ver, kimse görmesin. İnsanlar konuşsun, teşekkür etsin, tebrik etsin. Bu niyetle değil. Bu bunun içindir. Rabbim sadece kendisine kul olabilmeyi nasip eylesin. Hatta ve hatta bu gösterişte var ya, gizli bir şirk vardır. Peygamber Efendimiz öyle buyuruyor. En çok korktuğum şey diyor, benden sonraki gelen kardeşlerimin, ümmetimin şirke düşmeleri. O zamanki şirk nasıldı? Adam inanıyor, bu su olmasa diyor ben hayatta kalamam, demek ki benim tanrım su diyor. Ya da bir eliyle bir put yapıyor, ona ibadet ediyor. Bu masum diyor, ağaç parçası diyor. Allah katında şefaatçi olacak bana diye ona bir ibadet yapıyor. İbadetini aracı yapıyor onu. Ya Resulallah artık bundan sonra insanlar akıllandı, kimse şirk yapmaz dediğinde Resulullah öyle buyuruyor. Benim korktuğum gizli şirk. O da ibadeti Allah'ın rızasını kazanmak için değil, insanların rızasını kazanmak için, insanlar için yapanlardır buyuruyor. Öyle nice insanlara şahit oluyoruz maalesef.
Birine denk gelmiştim, bir amele çalıştırıyor, çalışacak tabii diyor. Niye abi dedim? Zekatımı ona veriyorum diyor. Adam zekat vermiş, onun yerine onu minnet altında bırakmış, amele gibi kullanıyor o kişi. Her türlü işimi yapacak diyor. Neden? Zekatımı verdim. Sen ona zekatını verdiğin için teşekkür edeceksin. Zekat verebilecek birini buldum, Allah razı olsun, aldın kabul ettin, beni bu sorumluluktan kurtardın kardeşim diye biri birine minnet duyacaksa senin ona minnet duyman lazım. Aksi ibadeti kul için yapmış oluruz. Yarın ahirette hafazan Allah. O İmam-ı Gazali Hazretlerinin dediği gibi sandık amel defteri önümüze açıldığında bir açıyorlar bir bakıyorlar ki adam zekatını vermiş, iyilik yapmış ama üzeri çizilmiş. Niye çizdiniz? Çünkü sen bunu Allah için yapmadın. İnsanları memnun etmek için yaptın. İnsanlar da memnun oldu diyor Cenab-ı Hak. Hani insanları memnun edecektik ya, tamam memnun oldular. Ya dediler ne güzel insan, ne iyi vaaz ediyor, ne iyi sadak veriyor. Her neyse adına ne koyarsan insanlar bunu dedi. Senin maksadın, gayen hasıl olmuş oldu. Senin benim katımda alacağın yoktur diyecek Cenab-ı Hak. Rabbim bu duruma düşmekten muhafaza eylesin bizlere. Diğeri peygambere karşı, Kur'an-ı Kerim'e karşı samimiyet ama vaktim kısa olduğu için müminlere karşı samimiyet üzerinde durmak istiyorum. Peki müminlere karşı samimiyetin ölçüsü nedir? Din dedik samimi olmaktır. Kime karşı? Allah'a, Resulüne, kitaplarına, müminlere karşı. Peki birbirimize karşı nasıl samimi olacağız? Önce tek bir cümle ile izah edeyim, sonra örneklendirmeye çalışacağım. Hani çok sevdiğimiz bir arkadaşımız vardır. Başkalarıyla onun hakkında konuşuruz. Ne deriz? Gıyabında konuşurken severim, çok iyi bir dostumdur, arkadaşımdır deyip onun hakkında kötü bir söz söylemiyoruz ya, işte samimiyet budur. Ne anladık? Eğer iki kişi bir araya gelip birini evire çevire hakkında ileri geri konuşuyorsan sen samimi değilsin demektir. Sorun o hatayı işleyende değil, sorun sende. Onu ağzına meze yapan insandadır problem.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Ebu Hureyre ve Hazreti Ali Efendimiz rivayet ediyor. Müslümanın Müslüman üzerinde altı hakkı vardır. Sadece bu kadar. Yüzlerce madde saymıyor Resulullah. Altı hususta birbirinize karşı dikkat edin ey ümmetim diye bizlere sesleniyor. Neymiş bunlar? Bir, selam verdiğinde selamı almak. Çok basit gibi gelebilir. Karşıdaki kişi sana selam verdi. Selamun aleyküm. Aleyküm selam, bitti. Bu yapacağın şey bu. Selam kimin? Allah'ın çünkü. Aran biraz kırgın olan bir insan sana selam verdiğinde bu senin imtihanındır. O senin samimiyetini gösterecek. Dersen ki o adam da kimmiş, onun selamı alınmaz. Değil mi? Toplum içerisinde böyle bir davranış var, inanış var, yaşam var. Onun diyor selamını almam hocam. O kimmiş ki onun selamı alınır mı? Şahit oldunuz mu? Selam onun değil, selam Allah'ındır. Diyeceksin ki sen benim bugün imtihanımsın, bana selam verdin ama şeytana inat alıyorum selamını. Aleyküm selam diyebiliyorsan, verilen selama karşılık verebiliyorsan samimiyetin birinci çizgisini geçtik elhamdülillah. İki, burada sadece aksırma zikredilmiş ama aksırdığı zaman diyor, hani şöyle hapşı deriz ya, bir rahatlama hasıl olur. Elhamdülillah diyen kişiye duasına icabet etmek, yerhamükallah demek. Bunu şöyle biraz daha genelleştirecek olursak, müminlere karşı dua etmek. Elimizi açtık namazdan sonra sadece kendimiz için istiyoruz, komşumuz için istemiyorsak problem var demektir. Bir mümin canı gönülden şunu diyebilmeli: Ya Rabbi, bana dünyalık ve ahiretlik her ne veriyorsan iki katını komşuma ver ya Rabbi diye. Bakın bir dua yapalım, bakalım amin diyecek misiniz? Ya Rabbi, benim adımda, benim adıma dünya ve ahirete taalluk edecek olarak hayır, mükafat, iyilik, güzellik, maddi manevi ne kadar iyilik varsa bana neyi nasip edeceksen şu an beni dinleyen cemaatime iki katını ver ya Rabbi. Ne kaybettim? Sen ne kaybedeceksin abi? Sen de öyle dua et. Herkes cennete al ya Rabbi. Kimse geride kalmasın. Bu bana zulmetti, bu haksızlık yaptı, adaletsizlik yaptı ama onu da affet ya Rabbi. Senin rahmetin geniş. Hatasız kul yok ki ya Rabbi. Adam diyor evladımı affetmem hocam. Neden diyorum? Sözümü diyor dinlemedi, bana asi oldu. Ey be gafil insan! Sen günde Allah'ın kaç emrine asi olursun? Haberin var mı?
Evladını senin emrini dinlemediği için siliyorsun da ya sen? Cenab-ı Hak yine de kulum diyor. Yine de rahmet edeceğini müjdeliyor. İşte geniş olacağız. Affetmeyi benimseyeceğiz. Hayat tarzı haline getireceğiz ki yarın ahirette ya Rabbi ben kullarını affediyordum. Ben kulların için dua ediyordum. Şimdi de sen beni affet ya Rabbi diyebilmeye yüzümüz olmalıdır. Üçüncü olarak diyor Resulullah, hastalandığında ziyaret etmek. Şu ikinci madde biraz zor oldu değil mi dua meselesi? Hastalandığında ziyaret edeceksin diyor. Müminlere karşı görevindir bu. Aa hocam çok kolay. Biz zaten toplum olarak bunu benimsedik. Hastanede yatan bir yakınımızı duyduğumuzda elimize alırız bir kilo muz, iki meyve suyu alır götürür ziyaret ederiz. Altta üstte komşumuz rahatsızsa gideriz ziyaret ederiz. Bu mudur komşuluk ziyareti? Cenab-ı Hakk'ın bizden istediği hasta olan mümini ziyaret et kastı bu mudur? Bu ne demektir? Komşuna gittin, hasta yatıyor. Diyeceksin ki endişe etme kardeşim. Çoluğunun çocuğunun rızkı benim evlatlarımın kendi rızkım nasıl onlardan sorumluysam, onların rızkından sorumluysam senin evlatlarına da bakacağım. Gözün arkada kalmasın. Hiçbir çevrendeki insanlar için gözün arkanda kalmasın. Her an senin yanındayım. İyileşip sağlığına, sıhhatine kavuşana kadar, işine başlayana kadar senin yanındayım demektir. Yoksa elimize bir kilo muz alarak bir mümine karşı görevimizi, sorumluluğumuzu yapmış, yerine getirmiş olamayız. Davet ettiğinde icabet etmek, gideceğimiz yer düğünüdür, meclisidir, hayırlı bir programdır. Davet ettiyse komşun gideceksin, vefat ettiğinde cenazesine iştirak etmek. Çünkü duaya ihtiyacı var onun. İyi bir şekilde gönderilmeye ihtiyacı var. Altıncı olarak da gıyabında ona karşı samimiyetini muhafaza edeceksin. Rabbim anlattıklarımızla amil olabilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.